Sayın hocalarım, bu videoda öğrencilerimizin derslerine ödev aktivitesi nasıl eklenir onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle kullanıcı adımı giriyorum. Daha sonra ileri butonuna basıyorum. Şifremi giriyorum. Öğrenmeye başlayın tıklatıyorum. Burada e, vermiş olduğum dersler var. E, Burada hangi derse aktivite ekleyeceksem o dersi seçiyorum. Test dersi seçiyorum. E, Yeni aktivite ekle kısmından e, ödevi seçiyorum. E, Buraya öncelikle ödevin adını yazmam gerekiyor. Bu zorunlu alandır. Test ders ödev diyorum. Açıklama kısmına istersek açıklamalarımızı yapabiliriz bu bölümde. Son teslim tarihi, öğrenci ödevi en son ne zaman teslim edebilir? O tarihi belirliyorum. Örneğin şu şekilde üç Nisan olarak belirledim. Saatini belirliyorum. Hangi saate kadar ödev yükleyebilir? Şöyle yirmi üç elli dokuz olarak belirledim. Bu şekilde bir ayar yaptığım zaman, diğer işlemlerde yapıp kaydet dediğim zaman öğrencinin sayfasına bu ödev hemen düşmüş olacak. E, Belirli bir tarih aralığında da bu ödevin görüntülenmesi sağlanabilir. Örneğin şurada tarih aralığında görüntüle seçtim. E, Buradan tarihi seçiyorum. Örneğin bugünden başlasın. Ne zamana kadar ödev gösterilsin? Dördüncü ayın dördüne kadar aktivite olarak bu ne yapılsın? Gösterilsin. Bu tarihten sonra zaten aktivite olarak bu ne yapmış olacak? Kaldırılmış olacak. Daha sonra ödev dosyamızı yüklememiz gerekiyor. Şuradan seç ya da sürükle bırak, seç tıklatıyorum. Buradan ödevimi seçiyorum. Örneğin veri tabanı diye ödev seçtim. Ya da şu sol taraftan yine istediğimiz klasörden ödevimize ne yapabiliriz? Ekleyeceğimiz ödeve ulaşıp buradan ekleyebiliriz. Aç dedim ve şu an ödev eklenmiş oldu. Yükleme sayısı dediğimiz öğrenci en fazla kaç defa ödev yükleyebilir? beş standart olarak. Bunu ben ikiye çekiyorum. Öğrenci iki defa ödev yükleyebilir. Şurada teslim tarihinden sonra dosya indirilmesine izin ver. Yani öğrenci o teslim tarihini geçtikten sonra ödev indirebilir mi? Şu an aktif olarak evet var. Şu şekilde hayır ya da evet yapabiliriz. Kaydet dediğim zaman bu ödev şu an kaydedildi ve karşı tarafta öğrenci kısmında gözüktü. Ben bir tane öğrencininkini açmıştım. Şunu açıyorum. Sayfayı yeniliyorum.
Bakın oradan vermiş olduğum ödev burada gözüktü. Orada vermiş olduğum ödev burada gözüktü. Şöyle tıklatıyorum. Öğrenci için tabii bu kısım. Öğrenci ödev dosyasını buradan indirebilir. Diyelim ki şu şekilde ödev dosyasını indirdi. Buradan açıp ödevi gördü. Daha sonra ödevini hazırladı. Şuraya geldi ödev yükle kısmına. Buradan ödevini seçti. Mesela şöyle masa üstünde şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir ödev hazırlamış olduğunu düşünelim. Şu an ödev eklendi. Yükle dediği zaman öğrenci bu ödev yüklenmiş oldu. Tekrar şey kısmına geçiyorum, öğretmen kısmına geçiyorum. Şuradan test, ders, ödev tıklatıyorum üzerine. Bakın notlandırmaya git. İndir dediğim zaman bu dosyayı indirmiş olacak. Aktivite düzenle dediği zaman aktiviteyi düzenlendirecek. Bu notlandırmaya git kısmında öğrencinin yüklemiş olduğu ödevler burada gözükecek. Bunu tıklatıyorum. Bakın biraz önceki öğrencinin göndermiş olduğu ödev burada görüntülendi. Buradan ödev indirildi, indirilip kontrol edildikten sonra notlandırma işlemi yapılır. Yani öğrencinin gönderdiği ödevi şu an indirdim. Açıyorum ödevi. Şu şekilde bir ödev gönderdiğini varsayalım. Ödevi aldık, kontrol ettik. Daha sonra şuradan notlandırma işlemi yapabiliriz. Mesela bu öğrenciye yüz verdiğimizi düşünelim. Kaydet diyorum. Şu an kaydetme işlemi yapıldı. Tümünü indirle, ödevlerin hepsi indirilebilir. Tümünü kaydetle, şu an bir öğrenci olduğu için biri gözüküyor. Diğer öğrenciler olsaydı alt alta gelecekti. Burada ödev yüklemeyen öğrenci listesini Excel'e indirebiliriz. Ödev yükleyen öğrenci listesini de Excel'e indirebiliriz. Ödev yükleyen öğrenci listesi diyorum. Şöyle baktığım zaman bakın biraz önceki ödev gelmiş oldu. Burada bütün öğrenciler gözükecek. Notlandırma yüz vermiştik zaten. Daha sonra bunu kapatıyorum. Ödev yüklemeyen öğrenci listesi. Şuradan direkt ödev yüklemeyen öğrencilere de ulaşabilirim. Burada da bir tane öğrenci varmış. Ödev yükleme işlemi yapmamış. Ödev yüklemeyen de bir tane öğrencimiz varmış. Bu şekilde ödevlerimizi yükleyip daha sonra e, kontrol işlemini yapabiliriz. Zaten Excel'de olduğu için buradaki notlar da daha sonra O B S'ye toplu olarak e, aktarılabilir. Şurada atanmış iki tane, yani kaç tane öğrencimiz varsa atanmış iki tane. Bunlardan bir tanesi yüklemiş.
E, şurada da bir yüzde elli yükleme yüzdesi olarak görünüyor. Bu şekilde öğrencimize ödev yükleyebiliyoruz. Bakın şurada yüklenmedi diyor. Kimin yüklenmediğini görebiliyoruz. Tümü dediğimiz zaman da öğrencilerimizi görebiliyoruz. Notlandırma yapmışız, yüz vermişiz zaten. Ödevini de yüklemiş. Bu şekilde öğrencimize ödev atayıp daha sonra öğrencinin göndermiş olduğu ödevleri bu şekilde kontrol edip notlandırma işlemini yapabiliriz. Teşekkür ederim.